Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor NİSA'YA ACUN ILICALI'DAN HAYATININ TEKLİFİ. Kadrolu çalışan oldu, paraya para demeyecek. Şampiyon olmasına gerek kalmadı. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da adını bir kez daha altın harflerle duyuran Nisa Bölükbaşı, sosyal medyayı sallayan bir iddiayla gündeme geldi. Acun Medya'dan ve Acun Ilıcalı'dan hayatının teklifini aldığı konuşulan Nisa Bölükbaşı, resmen kadrolu çalışan oldu. Paraya para demeyecek olan Bölükbaşı'nın şampiyon olmasına bile gerek kalmadı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Survivor 2020 döneminde de yarışmada yer alan Nisa Bölükbaşı, sempatik ve sevimli halleriyle gönüllerde taht kurmayı başarmıştı. Nisa Bölükbaşı'nın inanılmaz bir yetenek olduğunu bir kez daha gören Acun Ilıcalı ise hayatının teklifini resmen sundu. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor 2020 döneminden sonra Barış Murat Yağcı ile bir aşk yaşamaya başlayan Nisa Bölükbaşı, ayrılık kararı sonrasında Ogeday Girişken'le aşk yaşamaya başlamıştı. Nisa Bölükbaşı, Yağcı ile olan ayrılık nedenlerini ise gözyaşları içerisinde anlatarak, "Benim bir senedir bu konuyla ilgili neler çektiğimi kimse bilemez. Hayatımın en kötü bir senesini geçirdim onun yüzünden. Çünkü telefonlarımı falan da karıştırıyordu, şifremi değiştirip yine karıştırıyordu. Annemle konuşmalarım Çekçe, onları bile tercüme ettirip bakıyordu ne diyorum diye, sözleriyle açıklamıştı. Şimdi ise Nisa Bölükbaşı'nın Acun Medya çalışanı olduğu gündeme bomba gibi düştü. Bir sosyal medya hesabının yapmış olduğu paylaşımda, Acun Medya, Nisa'yı maaşa bağla, yorumunda bulunması üzerine Acun Ilıcalı bu paylaşımı gördü ve harekete geçti. Nisa Bölükbaşı'na iş teklifinde bulunduğu iddia edilen Acun Ilıcalı, aylık 50.000 liralık teklif götürdü. Nisa Bölükbaşı'nın hangi alanda çalışacağı merak konusu olurken, net bir açıklama ise henüz gelmedi. Nisa Bölükbaşı'nın gelen teklife sıcak baktığı da iddialar arasında yerini alıyor. Sizler Nisa Bölükbaşı'na gelen iş teklifi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.